Herkese yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Ben burada oturdum. Çay keyfi yapıyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Görmüş olduğunuz gibi televizyon ünitem boş kaldı. Bir aydır hemen hemen Philips bayisini bekliyorduk. Televizyonumuzda sıkıntı vardı. Kendi kendine kapanıp kendi kendine açılıyordu böyle sık sık. Ekran kartı mı yandı dediler. Bir şey dediler. Şimdi tam hatırlamıyorum. Yanlış da bir şey söylemek istemiyorum. Onu bekliyorlardı. Bu sabah o gelmiş. Televizyonumuzu aldılar. Televizyon büyük olduğu için eve kutuyu sığdıramadım. Aşağıya koymuştum. Aşağıda depo vardı. İnanın sabahtan beri yana yana kutu arıyorum. Her şey aşağıda var. Benim kutu yok. Barış Suriye'deyken bu televizyon bir kere daha arıza yapmıştı. Ben o kutuyu aşağıya bıraktırmıştım. Yok, kutuyu bulamadık. Neyse, servisteki beyefendi zaten bizi tanıyor. Merak etmeyin, böyle kutusuz ben getirip götürürüm dedi. Bugün televizyon orada kalacak, yarın gelecek. Sadece ses sistemi, modem falan kaldı. Barış'ın şurada oyun konsolu var. Xbox, onu aşağıya koydum. Şu kablolar çok sinirimi bozuyor. Aslında böyle kablo toparlayıcı almıştık ama televizyon bir kere arızaya gitti. İnternet arızalandı falan, onları çıkarmak zorunda kaldık. Öyle arkadaşlar, böyle bir boşluğa düştüm ama biliyor musunuz? Çünkü neden burada televizyon karşısında çay keyfi yaparken iyi oluyordu. Artık bugün böyle oldu. Ne yapalım? Sağlık olsun. Orada da görüyorsunuz halılar iki gündür beni bekliyorlar. Dün hastane işim vardı, halledemedim. Şimdi ben lafı daha fazla uzatmayayım. Burada biraz daha çay keyfi yapayım. Ondan sonra inşallah buluşuruz diyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltı yapıldı, etraf toplandı, çamaşırlarım vardı, hepsini kaldırdım. Hem balkonda hem yatak odasında çamaşır seriliydi inanın. Bir tek balkon yeterli gelmiyor bana maalesef. Çamaşırlığı asıyorum. Akşamdan böyle nohut ıslatmıştım. Bu nohutu bana Gülşen kardeşim getirmişti. Allah razı olsun, kendi nohutlarıymış. Bir kere yaptım, çok güzeldi. Bugün de kıyma çıkardım. Allah'tan bir şey çıkmazsa kıymalı nohut yapacağım. Az önce öğlen ezanı okundu. Yani ilk etapta yemeğimi yapayım dedim. Evi sileceğim, süpüreceğim, halıları yerleştireceğim. Yaren'in derslerinin bitmesini bekliyorum. Onun dersleri bitmeden makine kuramıyorum maalesef. Çayımın altını da yaktım. Çay keyfi de yapacağım. O zaman şimdi nohutlarım haşlansın. Ben de burada ufak tefek işlerim var. Onları halledeyim bakalım. Şimdi ilk görevimiz ne arkadaşlar? Nohut orada haşlanırken güzel örtümü sirkeledim. Örtümü şöyle güzel bir şekilde düzelteyim. Yastıklarını da koyayım. Ondan sonra dediğim gibi Yaren'in derslerinin bitmesini bekliyorum. Tabii ki bunu tek elle kamera elimde yapmam imkansız. Şimdi iki dakika koltukları düzelteyim bakalım ben. Evet arkadaşlar, şimdi örtü işim tamam, hepsini hallettim. Söylediğim gibi Yaren'in dersinin bitmesini bekliyorum. Burada bir keyif yapacağım. Şöyle kek kestim ama keki biraz <laughs> büyük kesmişim, yani kalın kesmişim. Anca yarısını yerim. Hava çok güzel gerçekten. Dünkü havadan eser yok. Ha, evet soğuk ama dün yağmurluydu. Keşke bugün de yağmurlu olsaydı ama görüyorsunuz güneş açtı. Şöyle şu tarafları göstereyim. Bayağı da kalabalık sanki bugün etraf.
Öyle bakalım. Ben şimdi burada çay keyfimi yapayım. İlk yemeğimi yaparım. Nohut daha haşlanıyor çünkü. Ondan sonra mutfakta tekrar buluşuruz bakalım. Bana afiyet olsun. Demin burası çok güneşli, çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi bir kapattı ama bilmiyorum yağacak mı? Bir kara kara bulutlar geldi ama. İlk olarak balkona akıtacağım. Normalde camlarım çok kötü ama bir iki gün böyle yağmur gibi sanki, o yüzden ellemeyeceğim. Şöyle masamı bir sileyim. Bu masanın günlük tozunu alıyorum. Malum cam kenarı olduğu için aşırı toz oluyor. Evet bakalım. İlk olarak masamızı silelim. Sonra iki kova suyla mis gibi balkonda akıtayım. Daha sonra yemeği yapayım. Ondan sonra da Allah kısmet ederse hemen ev süpüreceğim. Sileceğim. Halıları yerleştireceğim bakalım. Saat de bir buçuk oldu. Bu masayı çok seviyorum ama desenli değil de böyle düz olsa daha güzel olurmuş. O zaman Batman'da aceleyle böyle almıştık. Evet. Bu balkonda aslında bir günlük işim var. Vallahi camlar o kadar kötü de. Şimdilik erteliyoruz. Çiçeklerimin de maşallahı var. Bu ara gerçekten güzel coştular. Şunun yaprakları biraz kurumuş. Çok dökülüyor ama ya. Tam da fırının üstünde ya, acayip dökülüyor. Bir gün de bu fırını sizlerle beraber mutfağa güzel getireyim. Aslında yarın yapabilirim. Ee, bir de ben şey alacağım. Şu sirkelim bitmişti. Onun leylak kokulusu geldi demişti arkadaşım bir tanesi bana YouTube yorumlarında. Bakayım bugün BİM'e çıkarsam ona da bakacağım. Yarın bir bulaşık makinesinin içini temizlemek istiyorum. Sirkelimle temizleyeceğim. Normalde farklı yöntemlerle temizliyordum. Ama bir yerde gördüm sirkelimle temizlemişler. Çok hoşuma gitti. Ben de bakalım bugün alırsam yarın belki sizlerle birlikte fırın temizleriz. Bulaşık makinesi temizleriz artık duruma göre. Böyle diyorum ya, yarın kalkıyorum inanın unutuyorum ben ne yapacağımı. Evet, şimdi birinci kovamızı şöyle dökeyim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi balkon temizliğim şimdilik bitti. Hafta sonu yasaklar var biliyorsunuz. O zaman detaylı bir temizlik yapacağım. Şu anda ışıl ışıl oldu ama hem şu sandalyeleri ciflemem lazım hem camları silmem lazım. Hava durumuna bakacağım. Hava bugün görüyorsunuz demin ışıl ışıldı ama şimdi kapattı. Bir de ev işim çok olduğu için bugün cam işine girmedim. Ama hafta sonu evdeyiz. İnşallah sağlıklı kalkarsam, başka bir şey planlamazsam hafta sonu böyle her tarafı güzel bir şekilde temizleyeceğim. Şimdi doğru mutfağa gidiyorum. Yalnız bir ağrı kesici içeceğim. Nedense kalktığımdan beri direniyorum ama bayağı bir baş ağrım var. Evet bakalım kalan işlerime devam edeyim. Evet, balkonu bitirip hemen mutfağa kendimi attım. Saat iki oldu. Yemeğimi ocağa atayım arkadaşlar. Ondan sonra da pilavı zaten eşimin gelmesine yakın yapacağım. Hemen evi süpürmem gerekiyor. Burada da domates salçam, biber salçam ve benim yaptığım domates sosum. Kışın olmazsa olmazı yemeklerin gerçekten. Bugün Yaren'le kahvaltımızı beraber yapamadık. Ay bismillah. Bir bollaşma olmuş ama. Hadi bakalım. Evet, şimdi düdüklümü şöyle alayım. Kapağını şuraya alayım.
İlk etapta soğanları içine atalım. Dün akşam benim nedense canım acayip bir böyle kuru bakliyat istedi. Size de öyle oluyor mu bilmiyorum. Acaba böyle bir vitamin eksikliğinden falan mı oluyor ki? Böyle ya nohut ya fasulye o tarz bir şey canım istedi. O yüzden bugün kuru yapayım dedim. Bir de epeydir gerçekten yapmıyordum. Buna da yağ dolduralım. Evet arkadaşlar, soğanım şimdi güzel bir şekilde kavrulsun. Ondan sonra malzemeleri sırasıyla ekleyeyim. Nohut yemeğini hemen ocağa atalım bakalım. Kıymayla soğanı güzel bir şekilde kavurdum arkadaşlar. Ama benim gözüme kıyma biraz çok geldi. Böyle içinde çok aşırı sevmiyorum. Genelde etli yapıyorum nohutu ama bugün kıymalı canım istedi. Kıymayı biraz ayıracağım. Yarın sabah üzerine yumurta kırarım. O şekilde güzel oluyor. Diğer malzemeleri şimdi katacağım bakalım. Şimdi kıymam kavruldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece birazcık bir şey ekledim. Aldım içinden. Eniştemle konuştum şimdi. Ablam dün gece hiç uyumamış. İyiydi halbuki ama bu hastalığı geçiren herkes aynı şeyi söylüyor. Bir iyi bir kötü oluyormuş. Dün gece gerçekten çok çıkarmış. Bayağı bir kötü olmuş. Doktor arkadaşı bulantı hapı getirmiş. Bilmiyorum. Eniştem diyor ki eğer böyle devam ederse mecbur hastaneye getireceğiz diyor. İnşallah hastanede yatacak duruma gelmez. Allah'ım şifalar versin. Yani benim de gerçekten psikolojimi çok etkiledi. Ben bile bir iyiyim bir kötüyüm artık yani. Sabahtan beri böyle neşeliydim. Ama ses attım, hiç cevap vermeyince şüphelendim yani. Herhalde dedim kötü. Domates salçası ekledim. Şimdi ister istemez modum düştü tabii ki. Şöyle biber salçası da ekledim. Bunlar da bir güzel kavrulsun. Nohutlarımı ekleyeceğim. Şimdi eniştem de ekrandan gördüm. Ses gönderdi. Bir ona da bakayım. Bakalım ne diyor eniştem. Nohutu da ekledim arkadaşlar. Haşladığım nohutun hepsini koymadım. Birazını buzluğa atıyorum zaten, ziyan olmuyor hiçbir şekilde. Tencerede bayağı bir yüksek. O yüzden şöyle yukarıdan çekeyim. Bu bize yeterli sanırım. Ya da birazcık daha eklerim. Hemen suyunu ekleyip düdüklü tenceremi kapatayım bakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimi düdüklüye attım. Kapağını kapattım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şu halkalar iki tane beyaz çıktıktan sonra altını kısacağım. Bir on dakika daha kaynayacak ve yemeğim hazır olacak. Ben de buradaki bulaşıklarımı falan halledeyim. Bakalım evi süpürebilirsem inşallah evi süpüreceğim birazdan. Arkadaşlar yemeğim pişti. Tencereyi değiştirdim. Bayağı bir oldu pişti. Hatta yemek ılıklaştı. Ben sizlere anca gösteriyorum. Böyle görüyorsunuz suyu, her şey çok güzel oldu. Bol kıymalı oldu. Osmaniye'den canım arkadaşım Fatmacığım aradı. Uzun uzun onunla konuştuk. Allah razı olsun, ablamı çok merak etmiş. Böyle Fatma gibi birçok dostum var zaten ablamı merak eden.
Yani onunla konuştuk. Eşim yedi yedi buçuk gibi geleceğim dedi. Aslında hiç evi süpürecek halim yoktu inanın. Ama şimdi madem Barış da geç gelecek. Saat dört buçuk oldu neredeyse. Bayağı bir geç kaldım. Evi süpüreyim. Oturma odasının halısını falan sereyim. Oraları sileyim. Öyle bakalım. Rabbim sağlıkla, huzurla yemeği nasip etsin inşallah. Makinem ortada arkadaşlar. Hatta bir saatten fazladır ortada. Şöyle saati göstereyim sizlere. beşe yirmi var. Bugün bayağı bir geç kaldım ama olsun artık, sağlık olsun. Buraya kullandığım halıyla bu halıyı ben Antep'e arkadaşıma gezmeye gittiğimde orada kestirmiştim. Bunu Yaren beğenmişti. Bana çok karışık geldi o zaman ama kendi odasına seçti diye karışmamıştım. Bu halıyı yanlış ölçülerde kestiler. Böyle kare kestiler arkadaşlar. Diyorum ki bunu böyle ortadan böldüreyim. Overlock çektireyim. Bir tarafını mutfakta kullanayım, bir tarafını da balkonda kullanayım diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Ya da iki parça halinde arada bile kullanabilirim. Çünkü makinede yıkanıyor bu halılar. Öyle bir planım var ama Yozgat'ta overlockçu nerede var bir araştıracağım. Ya yarın getireceğim böyle. Bunu kesin kestireceğim. Böyle dünden beri buna taktım arkadaşlar. Şimdi süpüreceğim. Ondan sonra da güzel yerleri sileceğim. Halıyı kaldıracağım. Yeni yıkanmış halımı sereceğim bakalım. O zaman bana kolay gelsin.
Uzansam bir yanı başına uzansam.
Kısa bir radyo keyfi yaptım. Şimdi radyomu yerine bırakayım arkadaşlar. <laughs> Evet, her tarafın tozunu aldım. Şimdi sizlere göstereyim. Saati de beş buçuk yaptım. Sadece salonu bitirebildim. Şöyle göstereyim. Bu halıyı tekrar buraya serdim ama birkaç gün sonra değiştiririm. Çünkü biz burada yiyip içtiğimiz için bu halı böyle çok açık renk olduğu için tabii ki de yani biraz zor oluyor. Zaten normalde her gün ev süpürüyorum ama bu halıyı serdiğim zaman her dakika başı böyle süpürmek geliyor içimden. Ama birazcık da böyle kullanayım istedim. Hatta sizlere şöyle bir uzaktan göstereyim bir saniye. Evet. Şöyle şu açıdan göstereyim. Güzel oldu. Misler gibi oldu. Ev şu an harika bir şekilde deterjan kokuyor. Işıkları açtım çünkü hava gördüğünüz gibi birazdan kararacak. Balkon camım falan da açık. Vallahi böyle mis gibi oldu. Ben şimdi hiç hızımı kaybetmeyeceğim. Direkt Yaren'in odası, ara yer, mutfak falan her tarafı da süpüreceğim. Tozunu alacağım. Ama ondan önce pirincimi suya koymam lazım. Söylediğim gibi saat beş buçuk oldu. Vallahi böyle misler gibi oldu görüyorsunuz. Rabbim güle güle kirletmeyi nasip etsin inşallah. Buraya kremalıları sermiştim biliyorsunuz. Salon halımın yollukları vardı. Aynısı seriliydi. Arada olduğu için gerçekten kışın zor oluyor. Bir de böyle ufacık siyah nokta dahi düşse belli oluyor. Bunları yıkamıştım zaten makinede, böyle mis gibi tertemizdi. Onları da güzel süpürdüm, kaldırdım. Müsait zamanda onları yıkayacağım. Yine bunları serdim yani anlayacağınız. Bir tek ne kaldı? Mutfağı sileceğim. Yatak odalarını sileceğim. Yaren de uyuyakalmış. Şöyle hızlı bir de toz alacağım. Bugünlük işim bitmiş olacak inşallah. Birazdan da pilavımı yapacağım bakalım.
Şimdi işlerimi daha bitirmemişken kapı çaldı. Egemenciğim geldi. Bana şöyle çok güzel bazlama getirdi. Arkadaşımın ellerine kollarına sağlık. İnanın sıcacık. Dayanamayacağım, tereyağı süreceğim ve yiyeceğim. O kadar güzel ki mis gibi kokuyor. Ellerine kollarına sağlık. Buradan da tekrar teşekkür ediyorum komşuma. Evet arkadaşlar, pilavım da hazır. Böyle sizlere göstereyim. Her zamanki gibi tane tane oldu. Vallahi eşimi bekliyorum. Söylediği saatte gelmedi. O yüzden mecbur sofrayı kuracağım. Bayağı bir geç oldu. Komşumun gönderdiği bazlamadan şöyle ben ucundan sıcakken koparıp tereyağlı yedim. Şimdi yemekleri ısıtacağım. Pilav da çünkü birazcık ılımış. Biz kızımla karnımızı doyuralım bakalım.
Evet arkadaşlar, bu akşamki kapanışı da buradan yapayım istedim. Biz yemeği yedik, ondan sonra eşim geldi, çayımızı falan içtik derken saat on iki buçuk oldu. Ben ancak kapanış için geldim. Bugün öğlen bahsetmiştim size, biraz başım ağrıyordu. İlacın etkisiyle iyiydim ama şimdi tekrar bir baş ağrım başladı. Tekrar bir ilaç alacağım. İnşallah sabaha güzel bir şekilde kalkarım. Camın da pisliğini görüyorsunuz. Vallahi akşam da olsa belli oluyor. Bugün televizyonsuzluk biliyorsunuz. Bilgisayarı getirdik. Burada bir şeyler seyrettik. Ben dün Masumlar Apartmanı'na çok bakamamıştım. Onun tekrarına falan baktım. Burada da kapanışımı yapayım istiyorum. Yarın televizyonumuz gelecek. Normalde televizyonu hiç aramam. İnanın vaktim de olmaz seyretmeye. Ama bugün aksilik. Video editimi erken yaptım. Ben de bilgisayardan dediğim gibi Masumlar Apartmanı'nı seyrettim. Birazdan da ilaç alıp yatacağım inşallah arkadaşlar. O zaman ne diyorum? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse yarınki vlogda tekrar buluşmak üzere diyorum. Her birinizi her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.